Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video karşınızdayız. Bu videoda arkadaşlar Bed Wars çekeceğiz arkadaşlar. Yani Bed Wars oynayacağız arkadaşlar. Ee, şu an yani bu oyun yatağımız yok edilmeden e, kazanmak oyunu. Yani herkesin yok edip onları öldürmek bu oyundaki amacımız. Ve şimdi galiba tek kişi olarak gelmişiz dünyaya. Evet, tek kişi olarak gelmişiz. Şunları toplayalım, tamam. Ee, sana bir gelelim. Kılıç kaç lira kılıç? Yok, kılıç yok ki. Mesela kılıç satmıyorlar. Neyse. Blok alalım biraz. Yatağı örtmek önemli yani, değil mi? Havalı örtüş yapacaktım, olmadı, neyse. Sen kapan. Kılıç gibi bir şey var mı? Bakalım. Ee, hayır. Bu ne be? T M alarm. Neyse, sorgulama. Ee, şu mu? Zırh mı? Evet, bu üç demir. Benim o kadar demirim var mı? Yok. Şimdi demir buradan alıyormuşuz. Kaç demirim var? beş. O zaman seni atalım. Yok, atamadım. Neyse. Tamam. Sen geldiğine göre e, bunlar zar neyse. Zar alabiliyor muyuz ki? Neyse, boşver. Şimdi sen gel bakalım. Bir daha için ne kadar gerekiyor? yedi. Ee, o zaman benim için blok. Hmm. Yatağımın yok edilmemesi için. Ha, bu çok yalnız. otuz iki. sekiz. Tamam. Hallolur artık. Şimdi şöyle yapacağım ki yol yani sağlam olsun anlamında. Şimdi sen gel böyle. Ha, senden de böyle. Ha. Artık bunu isteyen kıramaz, evet. Şununla da buranın girişini mi? Yani bununla kullanırım artık. Onu öğretmeye gerek yok artık çünkü. Evet, sen yedi. yedi oldu. yedi oldu. Gel kardeşim. Senden upgrade. Zırh almayacağım şu anlık. Yandaki arkadaşın kalesine gitmem gerekiyor. Hı? Gideceğim. Şimdi buradan oraya biraz çok yol var gibi ama. Keşke e, kısa sahnede uzun yol yapmayı bilseydim. Mesela insanlar şöyle şey böyle böyle ilerliyor ya. Uz- keşke öyle yol yapmayı bilseydim ama maalesef. Hayır hayır ay koşamadım ben, neden koşamadım? Neyse, çok sorgulama. İndi. İndi. Nerede doğacağım? Evet, indi. Biri indi, indirdik. Burada bir şey var mı? Yok, tamam. Demirleri al, demirleri. Koş, aldım. Aldım. Ee, upgrade üç demir beş altın gerekiyor artık. Tamam. Bir insan indirdik, tamam. Blok, blok. Tamam, çok blok ihtiyacım var. Neredesin kardeş? Tamam, aldık. Hadi gidebiliriz.
Tamam, koş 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 koş. Demir alabileceğim çok şey kalmadı, evet. Sen de miyiz, sen deyiz. Altın mı? Ya oha. Orası boş. Boş boş boş. Kimse olmadığına göre rahatça altın toplayabilirim. on altı, on altı, on altı, on altı. Hadi bay bay. Ben de böyle kaçarım işte. Senden alıyorum. Aha yok, ben nereden geldim? Buradan geldim. Bu adamı indirdiğim iyi oldu ha. Tamam. Neredesin sen? Buradasın sen. Sana giriyorum. Senden üç armor. Tamam. Ar armorun çoğunu halletmiş bulunmaktayız. Ee, sen git, sen git, sen git, sen git. Demirler alabileceğim ya da herhangi bir şey alabileceğim bir şey var mı? üç yok. Ee, burada bir şey alabilir miyim? Efekt. Ee, bu ne for? Güç. Bu güç. Ee, güç alabilirim. Neredesin sen? Sen buradasın. Tamam. Ee, yay, bu, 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 şu. Bana bu lazım. Hı? Bunu adamın önüne kapatabilirim. Ee, nerede? Sen buradasın. Tamam. Sen pickaxe falan filan, bunlara ihtiyacım yok. Şimdi hangi ada gideceğim? Şu ada yok galiba. Evet. Ortaya gitmem gerekiyor. Hadi bakalım. Ee, ortaya gidip geldiğime göre şimdi evet, burada kapladım, tamam. Oradaki adam, orada bir adam var, tamam. Gücümü şimdi içmeyeceğim. Adamın gücüne bağlı içeceğim. Şimdi arkadan kimse gelmiyor, tamam. Keşke kısa yol yapmayı bilseydim. Yani o, ha, kısa saniyede kısa. Oha. Tamam. Ee, adam biraz dedi yani iyi durumda gibi durmuyor. Ay, az kalsın kalbime iniyordu. Tamam. Ne? Keşke kazma alsaydım. Ay. Hayır hayır, ölmeyeceğim. Öldü, tamam. Hay ben. Adam neden gelmedi? Neyse, sorgulama, benim acil bir Kalbim. Aa, neyse. Yine acil bir aa, kazma mazma almam gerekiyor. Ay adam neydi lan öyle? Ben neden kazma almam gerek yok diye almadım. Nerede? Aa, geliyor mu gelmiyor, tamam. Sen neredesin? Al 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 al. Tamam. Ee, nerede demir? Tamam. Bu işe yarar. İnşallah içeri makasla kapatmamıştı. Makas da alayım ben en iyisi bir tane. Evet hadi makas. Lan. Bir saniye. Ay ya yok. Ha, iki tane mi almışım yanlışlıkla? Ee, sen buraya, sen buraya, sen burada kal, tamam. İyi durumdayız şu anda. İyiyiz, iyiyiz. Hadi. Hadi be koş. Tamam, oraya benim tekrar gidip oraya atlayıp bunu indirmem gerekiyor. Seni alalım. O bir, bir şey öldürdü orada, fark ettiniz mi? Ha. Orada bir şey kesti az önce. Evet. Evet indi. Yatağın nerede senin? Bir saniye, adamın yatağı ölmüş mü zaten? Ha yok. Ölmüşüm gibi canlandı. Bir saniye, adamın yatağı yok ki. Bir saniye, ben adamın yatağını kazacağım da adamın yatağı yok yalnız. İki bloku da sığdırmış olamayacağına göre bir saniye, onun yatağı yoktu değil mi? Onu patlatmıştı orada. Bir saniye, bunu ona kazamıyor muyum ha? Evet, neden yok olduğunu da şimdi anlıyorum. Hayır ay ay ölüyordum ölüyordum. Bu adam buraya gitmiş. Bed var mı burada? Bed var. Yatak var burada. Yok, gidememiş. Bunu nasıl? Ee, neyse sorgulama. Adam neyse. Tamam, birkaç kişi atlamış olur. Benim acil cana ihtiyacım var. Kapatacağım gelir gelmez. Olamaz. Öldüm diye böyle kandıralım adamı.
Tamam, indi, indi, indi. Benim acil yenilenmeye ihtiyacım var. Hadi, hadi, hadi. Abicim sen tıklayayım ben. Yenilenme. Bir gold mu? Ortaya tekrar gidemem ki, canım çok azaldı. Demirde bir şey olmaz ki şimdi. Ee, ortaya gidemeyeceğime göre buraya indi, buraya indi. yedi kill almışım. Kaç kişi kalmış? Kaç kişi kaldı? Ha, kırmızı falan. Tamam, ortaya gidiyoruz o zaman. Çok az şeyim, bloğum var. Tamam, sen ne alıyorsun? Lan. Tamam. Neredesin? Ee, altmış dört, tamam. Seni alıyoruz. Ve buradan gidiyoruz. Evet, hadi bakalım. Sen gel, sen gel böyle, aynen hadi. Ee, şunun gelmesi gerekiyor buraya. Şu anda ama gelmiyor. Ee, gelse var ya okla sıkacağım ama. Aha yok. Orada A F K mı? Yok. Bir saniye, o burada mı? Aa, ben neden geciktim lan? Evet, burada değil. Burada değil. Tamam. Ee, şurada. Herkes yatağını ne kadar korumuş. Bir saniye. Ben korumama rağmen bana yatak şey gelmedi yalnız. Tamam. Gizli gizli, sakin sakin. Mor bedine doğru. Seni kırabiliyor muyum? Kıram- kıramıyorum. O zaman oradan girmek zorundayız. Adam yalnız çok iyi şey yapmış ha. Korumayı almış. Tamam. Mor, morun bedi kırıldı. Mor nerede ki? Moru göremediğim sürece bulamayacağıma da şey yapabilirim yani. Mor nereye gitti? Ha, şimdi adam çok hızlı yol yaptı yalnız. Aa, benim kuvvetim var. Ve senden daha iyi bir oyuncuyum. Bir saniye. Bir... O nasıl ölmedi? Ha, çoğu şeyim gitmemiş ki. Aa, bloklarım yok ama. Sen neredesin? Buradasın. Tamam, seni kullanarak. Sen neredesin? Blok. Evet, offline, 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 offline. Tamam. Senden aldığımıza göre e, offline, offline. E, geri gel. Sen buradasın. Sana gerek yok zaten. Tamam. Hallediyoruz. İş, iyi iş, tamam, iyi iş, iyi iş. E, senden alalım. Bu demiri de alabileceğimiz zırhımız yok. O yükseltme. Ok. Sen gel. Sen Netherite beş. Yuh. Sen affected. Tamam. Ortaya gidiyoruz o zaman. Ee, ben buradan oraya doğru yol yaparım. Tamam. Keşke hızlı yol yapmayı bilseydim. Ay, hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Aha, bir şey söyleyeceğim. O moru en güçlülerimizden biri. Onu indirmem gerekiyor benim. Ama iner mi? İnmez. O inat eder.
Bir şey söyleyeceğim. Mor yok. Ha, fırsattan istifade. Hadi. Haydi tamam aldık. Fırsattan istifade aldık. Bir saniye, benim şeyim elmas değil miydi? O benim adama gelmiş. Biri öldü. Bir, bir ölüşüm varmış benim de zaten. Ee, üç altın. Lan. Neredesin sen? Ha? Buradasın. Buradasın. on beş değil mi? Ee, yenilenme. Kuvvet. Bu ne? Potion. Ne olduğunu hiçbir fikrim yok ama size almam gerektiği konusunu biliyorum, evet. Şimdi sen buraya, sen buraya, sen buraya, sen buraya. Sen gel. Ee, senden biraz blok. Al, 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 al. Tamam, iyi durumdayız. Koş, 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 koş. Ee, şey, şey için ne kadar? Ee, tamam, bu bitmiş. on beş. Bir tane on beşlik, bir tane ise e, buna basmak için beş etti yirmi. Tamam, yirmi bir şey daha alacak mıyız buralardan? Fıtı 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 fıtı. Ender e, ha, Ender bilmem nesi. Fireball. Fireball. Ee, yenilenme. Bunların hepsi çok önemli. Seni atabilirim. Tamam. Şimdi. Ee, nerede bu arkadaş? Şimdi benim buraya gitmem en doğrusu olacak. Şimdi kaç kişi kaldık? Kazandım. Win aldım. Sü. <laughs> Evet, win aldık arkadaşlar burada. Ee, şu anda ve lan. Tek kişi biziz galiba burada olan. Neyse. Evet, e, bir tane maç oynadık ve winimizi de aldık arkadaşlar. Vallahi çok iyi oynadık ama ha. <laughs> Winimizi aldık ve iyi de oynadık arkadaşlar. O nedenle lütfen abone olup like atmayı unutmayın ve yorumunuzu bekliyorum arkadaşlar. Sizce iyi olmuş mu? Bu kanaldaki ilk e, Bedwars videosuydu bu çünkü. E, bu, eğer beş like üstü atarsanız bunun devamı gelecek arkadaşlar. Yani Allah'a devam edeceğim. O nedenle lütfen abone olup like atmayı unutmayın ve lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Yazın yani. Görüşmek üzere. Bay bay.